Şimdi 54 tane Müslüman ülke var. Müslüman olmaktan da iftihar duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Ama yobaz bir Müslüman değil. Karanlık içinde değil. Hristiyandan geri kalan bir Müslüman olmak istemiyorum. Ben Hristiyan'ı geride bırakan, karısıyla, çocuğuyla, her şeyle Hristiyan'ı biz geride bırakmalıyız. Şimdi Arabistan almış Mekke Medine'yi eline haç düzenliyor. Bakın şimdi gazetelerde de var. 90 yılında efendim 1426 ölü haçta. Niye? Araplar yüzünden. Ya 1426 ölü olur mu? Bunun 426'sı Türk. 90 yılında. Niye? Mina'dan gelirken bir tünel var biliyorsunuz. Rahmetli babam da gitmişti, ölmeden zor geldi. Tünelde gidiş gelişte çakıştılar. Tedbir al be kardeşim. Tedbir al. 94 yılında 200 ölü. 7'si Türk. Şimdi dün olan olay var. 217 diyorlar. Basın ajansları yaralıların bir kısmı öldü, 300 oldu falan. Yani 200'ün üzerinde ölü var dün. 1400 tane de yaralı var. Ya şimdi Pakistanlısı bilmem nesi hacılarını gönderiyor, analarımızı, babalarımızı. Bu Araplar öldürsün diye mi gönderiyoruz ya? Yapamıyorsan bırak kardeşim bu organizasyonu. Şimdi geçen sene zannediyorum, öbür sene Amerika'da Atlanta Olimpiyatları oldu. 23 milyon insan gitti. Bir tek olay oldu, bir bomba patladı, 4 kişi yaralandı, başka hiçbir şey yok. Hristiyan bu işi bu kadar büyük organizasyonları yapıyor da sen niye yapamıyorsun? Ama Türkiye'den gelenlere broşür veriyor eline. Verilen broşürü okudunuz herhalde. Televizyon bahsetti. Milletvekilimizin birisi açıklıyor. Ne yazıyor? Müslüman ülkede şeriat dışında, bakın aynen Arapların verdiği, şu anda da bizim bir büyüğümüz orada torunuyla beraber misafir. Takdirlerinize bırakıyorum. Diyor ki bir ülkede şeriat kanunları dışında başka bir kanun varsa sen dinden çıkmış olursun. Vay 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 vay. Allah mısın? Nesin? Kim sana bunları söylüyor? Hani Arap gibi olacaksın. Arabistan gibi olacaksın. Ulan pezevenk. Dinde krallık var mı arkadaşlar? Bana bir söyleyin ya. He? Adam olan o krala gidip misafir olmaz. Kusura bakmasın. Adam olan gidip de sülalesini oraya, devletin bilmem nesini kiralayıp da misafir olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Başbakan değil, bilmem ne bakan olursa olsun. Etmiyorum. 13 sene ben PKK'yla mücadele etmişsem buna kadar mücadele edeceğim. Allah mısın, nesin? Kim sana bunları söylüyor? Hani Arap gibi olacaksın. Arabistan gibi olacaksın. Ulan pezevenk. Dinde krallık var mı arkadaşlar? Bana bir söyleyin ya. He? Adam olan o krala gidip misafir olmaz. Kusura bakmasın. Adam olan gidip de sülalesini oraya, devletin bilmem nesini kiralayıp da misafir olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Başbakan değil, bilmem ne bakan olursa olsun. Etmiyorum. 13 sene ben PKK'yla mücadele etmişsem buna kadar mücadele edeceğim.